Oyun Fatih ekrandan hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Eminem kostümü satın aldım ve Eminem olup herkese tek atacağız. İnşallah tabii ki de arkadaşlar atabilirsek bir ve üç atacağım. Üçlü moda girdim kardeşlerim bilerek, bakalım kaçıncı olacağız. Ve Chapter bir gidiyor. Chapter birde en çok neyi özleyeceksiniz? Herkes yoruma patlasın yorumları. Chapter birde neyi özleyecek? Ben hissiyatını özleyeceğim hocam. İtem diyebilirsiniz, kostüm diyebilirsiniz ve Eminem karşımızda, yıllardır bekliyorduk Eminem'i. Çok teoriler üretiliyordu gelecek mi gelmeyecek mi diye. bir ve üç atacağım. Hemen gideyim birini çıkartayım aradan. Yo yeah man. Daha var mı? Daha olabilir mi bilmiyorum kardeşlerim. Bakacağız. Evet. Cuma, cumartesi, pazar tatil. Bu hafta sonu her şey tatile geldi. Çekin eşofmanları, kış ayı kahvenizi yapın ve Oyun Fatih ile birlikte o Fortnite'ın ruhunu herkes bilmez. Herkesi bekliyorum kardeşlerim bu Fortnite ruhuna. Çünkü yarın Chapter bire veda yayını yapacağız. Bakın yayın YouTube'da. Yarın YouTube'dayız altıda. Yarın saat on sekiz sıfır sıfırda eğer ölmezsem kalmazsam canlı yayındayız. Cumartesi günü Twitch'teyiz. Gene tatil. Pazar sabahı gene tatil, Battle Pass yayınındayız. O yüzden bütün kardeşlerimi mutlak suretle bekliyorum. üç kili çıkarttık. Amacım birinci olmak değil. Şöyle güzel killi, bol killi bir e, video yapmak sizlere. O yüzden üçlü girdim. O neymiş hocam? Keleş. Güzel. Keleşe varız. Lütfen devam. Şunu da alalım. Hemen bir takımda rushlarız şöyle. Evet, bunun tarzı çok güzel bu arada. Bak şimdi bak, izle. İzle. Hop. Tak. Evet. Altın rengi oldu. <laughs> Abi gidelim mi direkt? Full maviş e, modu oynuyorum galiba. Mavi mavi. Hadi gidelim. Abi eventler neler olacak bilmiyorum. Eminem de bu arada Instagram sayfasında paylaşmış kardeşlerim. Gece yarısına geldi. Hemen sizlere videosunu çekmek istedim. Biraz uykuluyum. Kusura bakmayın. Tamam mı? Önemli olan muhabbet. Chapter bir güzeldi. Acısıyla tatlısıyla güzel bir sezon geçirdik. Umarım ee, yeni sezon güzel olur. Ben yeni sezonu iple çekiyorum. Güzel olacağını düşünüyorum yeni sezonun.
Yok. Şu iki takım birbirine girdiğinde dalmak istiyorum ya. Bakalım adam var mı? Bir yerden şöyle güzel bir item bulursak mor falan. Aa, vantuz lazım bize. Dur. Vantuz. Buralarda çıkıyor genellikle ya. Vantuz, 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 vantuz. Vantuz, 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 vantuz. Her şeyimiz mavi oldu hakikaten ha. Hocam. Şuradan seni aldık. Ee, bir tane daha senden alalım. Okey. Ver be bir vantuzu be. Ver be adamsın. Valla istedim. İstedim. İsteyince oluyor arkadaşlar. Şuradan çıkabiliyor muyuz? Şöyle çıkarız herhalde. Ben buradan çıkarım. Çıkmıyoruz, tamam. Giriyor da çıkmıyor. Okey. Go, go. Ergenken arkadaşlar bir Walkman'im vardı. M P üçüm. Babam almıştı bana Tahtakale'den. Onunla full Eminem dinliyordum. Bak samimi söylüyorum yani Eminem'i full dinlerdim. Ee, elli Cent dinlerdik. O zamanlar bayağı meşhurdu kardeşim. Hep bu çalıyordu. Ey gidi günler. Yaşlandı be Eminem de yaşlandı. Bir vantuzlu top akar ya. Ne diyorsunuz? Bir vantuzlu top harbiden akar diye düşünüyorum. Bak. Tamam yüz kırk beş on. yüz elli idi hedefimiz. Olacağız herhalde. Şimdi şöyle bir pusulaya baktığımda kimseyi göremiyorum. Fight atan. Anlamadım. Dur bakalım burada adam var mı? Selam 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 selam. Kimse yok. Devam. Evet var. Nereden de? Tam benlik sahne. Yo yeah man. Yo yeah. I am emin. Lan nerede? O benim vurdum. What? Gördünüz mü? Çalma.
Bot lan bu. Arkadaşlar bu üçlü lobiler niye böyle abi? Ben anlamadım ya. Bot değil de yani böyle mobil oyun. Şey oyuncular geliyor. Üçlü mü giriyor bunlar hep ben? Bilen varsa yazsın. Ben anlamadım. Şimdi şurada sanki bir şeyler kaçırdık gibi. Kutumuz full. Okey. O da gitti. Ha, öbür ta- şuradaki mi gitti acaba? Tamam. Devam. Abi bir meteora gidelim mi ya? Vallahi bir meteora gidelim kardeşim. Bir meteora bakalım ne yapıyormuş, ne ediyormuş. Belki vizitör ziyaretçi çıkmıştır oradan. <laughs> Akacağız abi. Bu hafta sonu akacağız. Birazdan da Halik bana gelecek. Abimle birlikte bilgisayarı falan temizleyeceğiz. Bir de yengenizin arkadaşlar sıvı soğutmamız komple gitti. Sıvı soğutma patladı. Herkes bu sorunu yaşıyor. Sıvı soğutma alanlarda abi işte doksan derece seksen derece alıyorum diyenleriniz var. O sorunu çözdük galiba, bakalım. Türkiye'de ilk bir iş yapacağız. Onun da videosunu paylaşacağım sizlere. Hem odamı da görürsünüz. Aa nasıl? Odamı da görürsünüz de. Dur. Atlayalım. Geldim Meteor abi. Geldim Meteor abicim. Telif verdiği için Eminem bana çok sıkıntı çıkaracak. O yüzden Twitch'te yapacağız. Yani şu an bile bir Eminem dinleyip oyun oynamak vardı. Harbiden insan gaza geliyor. Hocam keleşe devam. Sen de artık bunu bir çıkartalım arkadaşlar. Daraltı geldi. Hop ben de çıkarttım seninle birlikte. Tamam. Vay be. Muhabbet edelim. Kaçıncı olduğumuzun bir önemi var mı? Bence yok bu maçlık. Kill de yapıyoruz zaten. Arkadaşlar çok güzel bir sezonla geldi Fortnite karşımıza. İstedik, istediğimizi verdi. Benim dilimde zaten tüy bitti arkadaşlar. Hatırlayın. Artık canım çıktı teori yapmaktan. Getirdiler. Başka kimseye söz vermiyorsunuz. Twitch'te benlesiniz. Tamam mı? Bak yengeniz güzel çekmek de yapacak size o gün. Limonatalar da sizden mi olsun? Siz de gelirken bir içecek getirin kardeşlerim. Aile ortamını kuralım Twitch'te. Ee, Cuma akşamı tabii ki de güzel teoriler yapacağız hep birlikte. Herkesin teorisini okumaya çalışacağım. Ee, bilginiz olsun. Herkesi bekliyorum yarın altıda. Cumartesi inşallah. Ben Instagram'dan zaten söyleyeceğim. Gelirsiniz. Ama yarınki videomuz güzel. Hocam Deagle alınır şimdi. Şimdi bu Deagle'da alınır. Buradaki drop'a gidebiliriz ya. Küp getirdiler. Meteoru, geri sayacımız geldi. Konser geldi. Bak Fortnite her şeyi bir anda yap demiştim. Yapımcı olacak adamdım kardeşlerim. Elimizden tutanımız yok. Hadi gidelim. Bu tarafa drop geldi. Bak bu tarafa yolladı Dinçer abi bize şimdi. Buradaki drop'a gidelim. Havada birini vursam var ya ne havalı olurdu. Öldü arkadaşlar. Paralel evrende bir yerde o adam öldü. Gene bir fight var. İlk fight'a gidip drop'a gelelim. Bence kaçırmayalım. Hala drone var. Drone'ları alma. Aha. Çaldım. Bu da bot.
Şu adam A W P. Eminem Show. İzleyin beni bakayım, bir Eminem görün. Niye böyle anlamadım? Niye böyle anlamadım arkadaşlar? Şu meteorun güzelliğine bak ya. Abi var ya, eventte bence çok farklı şeyler olacak işte. Yarın bunları konuşalım abi. Yarın gelin. Yarın bunların hepsini... Bu arada e, son yerde biraz pro adamlar gelebilir. Klasik pump verirsen bu oyun bitti biliyor musun değil mi? Klasik pump ver ama. Arabiyan. Altında da mı adam var? Burası birazdan son anda demiş emin. Şunu alalım. Şu botu alalım. Ver abisi. Onlar birbirini yiye dursun. Birazdan burası ana baba günü. Ben size söyleyeyim bak. Kamp ateşimiz var. Yiyin abi birbirinizi. <laughs> Körler sağırlar birbirine ağırlar. Yine çıkayım mı şu yukarı? Trambolin var zaten. Oğlum bir dakika bu. Ben niye bu zamana kadar üçlü girmedim? Çok rahat X P kasılır. Bakar mısın hocam? Bu ne? Lan mermim bitti. Allah Allah. Arkadaşlar bu neymiş lan böyle bildiğin alayı bot. Zıpla. Orayı bir toplamak lazım. Nasıl adam vuramıyor bile. Bu ne la bu? Ben bundan sonra böyle yapacağım. Yeni sezon. Bak. iki saat gördünüz mü? Şey bug'ı var.
Baksana ya. Bu ne abi? Kill rekoru da kırarsın. <laughs> Ana. Lan ne kadar kolaymış bu. Hani benim gibi başka giren olmuyor mu acaba? Neden böyle üçlü lobi? Bak mesela Ninja falan da bilerek üçlü giriyor he. Tabi bot geliyor, vuruyor botları. Sıfır inşaatı. Sen dur. Tabii ya. Bu neydi? Yalnız zevkliydi ama. <laughs> Neyse X P kastık abi. Ben burada rahat rahat böyle adam vururum ya. Gidelim şu dronları alalım. Buraya adam gelecek birazdan. İki takım birbirine bir girsin. Baksana kanka. Başlığa yazacağım abi, bana ne? yirmi beş kill diye. Allah Allah. Yaptım mı yaptım. Atmasın kardeşim, o da bot atmasın. Abi bu kadar geleceğini bilsem. Acaba mantığı ne arkadaşlar? Yani arkadaşlarıyla giriyorlar diye mi? Oğlum bu ne? Böyle oluyor. Anlamadım. Dur bakayım, belki benim gibi bir oyuncu gelebilir. Ben şuraya bir... Şunu bir atalım. Ey gidi be. Özleyeceğiz be. Alsın canım. Bot mot ne yapalım. Ya bildiğim bot geliyor şu an. Anlamadım ama biz bu hissiyatı yakalayalım. Ve bakar mısınız? Ulan Chapter Rocket bir daha hiç geri gelmeyecek. O G'nin kreatife gelmeyeceği de söyleniyor. Yani kreatife de gelmeyecekmiş büyük ihtimalle. Hocam bunlar nerede fightladı bu arada ya? iki saat bunu mu bekleyeceğiz şimdi? Şuradan bir, bu bir rokete gidelim be. Belki bir değişiklik vardır. İki günümüz kaldı. Çok güzel. Hop reis. Hop. Aha botlar bekliyor beni. Dur kanka. Ulan hiç belli olmaz ha. Belki bot taklidi yapıyordur. <laughs> Ama çok sarıyor. Ama çok sarıyor abi. Ya sarıyor abi. Bak bu biliyor. Şimdi şöyle biraz şekil vuralım. Bu oyuncu ya. Bu bot değil de yani. Botumsu oyuncu. Bak bunun vuruşundan. Evet bunlar professional. Bak bunlar. Bunlar arkadaşlarıyla girmiş. Ha, mantusum bitmiş.
Bunlar biliyor. Ben size demiştim ama. Ben size demiştim bir takım gelecek diye. Abi üç kişi bastılar ama ya. üç kişi bastılar hocam. Bu olmaz. Bu, bu terbiyesizlik bu. Neyse arkadaşlar, o önemli değil. Lobimize dönelim. Bu arada e, Eminem içerik mağazasında satın alabilirsin. Bugün bir video daha atabilirim tryhard. Hani ben girdim. Ulan dedim hani takılalım bir kostüme bakalım. Şimdi de e, hani sabahın gecenin bir yarısı geldi. Arkadaşlar sabah saatleri de namaza kalktım. Baktım gördüm gelmiş. Tarzları bunlar. E, bu çalmayacak arkadaşlar telif verdiğinden dolayı. Ben de çalmıyor, kapattım. O yüzden event de e, bu konuda sıkıntıya düşebilir. Kuzgun Ekspresi. Evet, bu tarzı çok güzel bu arada. Bunu da belki alabilirim. Hediye edecekler varsa arkadaşlar beklerim. <laughs> Evet. Yavaş yavaş artık gameplay'e değil Fortnite'ın bilim kurgusuna girelim. Çünkü bu mazi sezonunda çok fazla gameplay yaptık kardeşlerim. Çok fazla gameplay yaptık. Umarım ee, güzel bir evente doğru gideriz. Hep birlikte gidelim bu güzel evente ve bu güzel eventi hep birlikte yaşayalım kardeşlerim. Yarın beni yalnız bırakmayın. Hepinizi bekliyorum. Eminem'e ne diyorsunuz? on üzerinden kaç puan verdiniz? Beğenilerinizi bekliyorum. Eminem'le birlikte büyük patlamaya hep birlikte gidiyoruz. Kostüm fena değil. Kostüm inceleme videosu yaptım. Akşamleyin yetiştirebilirsem de ağır tryhard bir gameplay ile karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve eventte oyun fatihsiz kalmayın.